Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yalnız değilim. Yanımda kuzenim Asya var.
Merhabalar, Asya ben.
Asya'yı azıcık tanıyalım isterseniz.
Tabii, e, ben Asya Özay. E, Ege Üniversitesi Sosyoloji Bölümü mezunuyum. Şu anda da yüksek lisans yapıyorum. E, tezimde madde bağımlılığında çalışıyorum diyebilirim. Kısaca böyle bahsedebilirim. Senin bir şey sormak istediğin var mı ek olarak?
Şunu sorayım, kitaplarla ilişkin nasıl? En çok merak edilen şey oluyor genelde.
Kitaplarla ilişkimin açık ara iyi olduğunu söyleyebilirim. Bu konuda mütevazı olmayacağım açıkçası. E, ya kendim bildim bileli kitap okuyorum. Bu bizim e, annem ve teyzemle de alakalı. Yani biz büyürken devamlı kitap okuyorlardı ve biz de bunu görerek büyüdük açıkçası. Yaklaşık on üç senedir falan okuduğum tüm kitapları yazıyorum ve bunu görmek, e, bunun notunu tutmak bana çok büyük bir mutluluk veriyor. Eee, onun haricinde iyi bir okur olduğumu söyleyebilirim. Kendimce farklı alanları okumaya çalışıyorum. İşte fantastik, romantik, bilim kurgu, tarih, sosyoloji gibi gibi. Em, Bu şekilde anlatabilirim aslında.
Güzel. Yani e, buradan şunu çıkarabilirsiniz. Hani e, Asya bir YouTube kanalı açsa ya da bir Instagram adresi açsa inanılmaz anlatacağı şey var. Bir gün belki bizimle paylaşırsın, böyle kitap önerileri olabilir, sosyoloji alanında olabilir.
Olur. Her zaman, her zaman olur. Yani böyle bir video da çekebiliriz. Em, Bence çok keyifli olur. Hatta çünkü ben kitaplarla ve sosyolojiyle ilgili saatlerce konuşabilirim.
Aynen.
Bu biraz belki de sosyal bilimci olmamızla da alakalı bir şey. Yani bir sürü söyleyecek şey bulabilirim.
E, bu konuyla da ilgileniyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Hani bir tavsiye ya da herhangi bir şey isterseniz ya da soru sormak isterseniz yorumlarda yazarsanız bir daha Asya ile video çekeceğiz gibi görünüyor. Bir sonraki videoda bunlar hakkında konuşabiliriz. O zaman şimdi asıl video konumuzu söylemedim.
Başlayalım mı?
<laughs> Asıl video konumuz e, alışveriş. Kitap alışverişi yaptım yine. E, biliyorsunuz hala devam eden Amazon'un bir indirimi var. Hem de çok deli bir indirim yaptı yani. Okula ve e, şehre dönüştü galiba ismi. E, bunun yanında bir de bazı hesapları, hepsine olmamakla birlikte e, Prime olmasa da geçerli olacak şekilde hem de yüz T L'ye otuz T L ya da yüz yirmiye kırk, değil mi? Yanlış söylemedim. Bu şekildeydi.
Evet, bana yüzde otuz mesela tanımlanmıştı.
Evet, bana yüz yirmiye kırk da tanımlandı, yüze otuz da tanımlandı. Benim biraz fazla hesabım var <laughs> Amazon'da. Ee, bunları kaçırmamak için. Ee, üç tane hesabıma tanımladı Amazon. Tabii biz de faydalandım bunlardan. Yani faydalanmazsam olmazdı. Şimdi çok güzel kitaplar aldım ama alışveriş videosunu da şimdi, e, daha çok fantastik ve bilim kurgu, e, kitaplarını göstereceğim.
Hı.
Bir de, e, böyle romantik, historical falan sevenler için de bir video daha çekmeyi düşünüyorum. O da, o kısımda da o kitapları göstereceğim. Çünkü onda gelmeyen hala bir set var. E, birkaç kitap daha var yanında. Tabii malum ben sepeti beşe tamamlamadan almadığım için kitapları.
Yine beşe tamamladım. yüzde beş indirim alabilmek için. Ee, o yüzden bir video daha gelecek alışveriş, Amazon alışverişi videosu. Şimdi başlayalım göstermeye. Bayağı bir kitap var.
Vereyim mi rastgele?
Tamam, en güzelinden başlayalım. En güzel görüneninden.
Tamam hadi.
<laughs> Kraliçe serisi. Yanlış söylemedim değil mi? İsmi Kraliçe serisiydi.
Galiba evet.
Ee, bu Alice Harikalar Diyarı'nın e, daha karanlık bir versiyonu şeklinde yazılmış. Ee, kitapları uzun zamandır merak ediyordum ama e, genelde fiyatları yüksek çünkü ciltli kitaplar. O yüzden almayı hep ertelemiştim ama şu anda gerçekten çok uyguna geldiği için almak istedim. Bir de çok güzel kitaplar ya. Yani e, şu şeyini geçtim, kapak kısmını geçtim. İçindeki yazıları renkli.
Renkli olduğunu gördüm ya.
Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum.
Yok, ben bilmiyordum renkli olduğunu.
Çok muhteşem değil mi? Hepsinin e, içindeki renkler farklı. Çok beğendim ya. Baskısına falan bayıldım. Çok güzeller.
Bir tane daha vardı.
Aynen, üç kitap. Çok güzeller. Çok beğendim ben ya. Harika olmuş.
Bir de çok güzel görünüyor.
Çok inanılmaz. Yani gel beni oku diyor <laughs> kitaplar resmen. Çok beğendim. Böyle kutulu set şeklinde ucuz. Şöyle koyayım ben bunları. Bakmak ister misin? Ya da sonra şey yapalım.
Sonra bakalım.
Tamam.
Tamam.
Şöyle koyayım. Çünkü çok yer kaplayacak.
Devam edeyim mi?
Koyamayacağım içine. Evet, şimdi <laughs> tabii e, bunu okumadan önce neyi okumam gerekiyordu? Alice Harikalar Diyarında'yı. O da elimde yokmuş. Onun da siparişini verdim, aldım. E, yani bildiğim bir hikaye. Filmi de çekilmiş daha önce. Onu da izlemiştim ama kitabını okumak tabii ki farklı bir şey. Bende yoktu. Bilmiyorum. Sen okumuş muydun bunu?
Okudum ama ben de bu sene okudum. Yani çok belki de bildiğim bir hikaye olduğu için yıllardır erteledim.
Bu sene okudum. Evet, ondan.
Bilmiyorum neden. Ama gayet güzeldi.
Aynen.
Yani yorumlama gibi bir şeyi kendimde zaten göremem.
Tabii ki de.
Yani çok çok iyiydi.
O haddimize değil zaten de ama e, ben de tekrar okuyacağım. Ne kadar bilsek de hikayeyi. Şimdi evet. Bu kitapları e, inanılmaz ucuza aldım. Gerçekten şok edici fiyattaydılar. Hala bilmiyorum. Bazı kitapların çünkü baktım bugün e, fiyatları yükselmiş.
Hı hı.
Aldığım bir set mesela doksan liraya almıştım. Şu anda üç yüz elliye çıkmış fiyatı. O yüzden e, hala aynı fiyattalar mı bilmiyorum. Ben Instagram adresimde storylerde paylaşmıştım. Hem aldıklarım hem ilgimi çeken e, böyle çok büyük indirim olan kitapları paylaşmıştım. Oradan takip ettiyseniz mutlaka görmüşsünüzdür ve kaçırmamışsınızdır diye umuyorum indirimleri. E, beşinci mevsim kitabını aldım. E, ve onun ikincisi Sütun Kapısı. Bu benim bildiğim kadarıyla iki kitaptan oluşuyor. Yani umarım öyledir. Sen biliyor musun?
Ben bilmiyorum. Yani Dex yayınlarını çok okurum ama şu kapağı hatırlıyorum sadece.
Ee,
Ama içeriğiyle ilgili açıkçası çok bir fikrim yok.
ya ben arka kapakta bir şey yazmıyor zaten. Hani şu iç tarafında mı yazıyordu? Yok, iç tarafında da yazmıyor. Ben bunu şeyden baktım. Goodreads'ten baktım puanlarına. Birazcık ona istinaden aldım. Bir de e, iki bin on altı Hugo En İyi Roman Ödülü almış.
Ee, o zaman dedim ki mutlaka çok güzel bir kitaptır ve eleştiriler de çok iyiydi kitap hakkında. O yüzden bu şekilde, e, seri olarak almak istedim. Bakalım okuyacağız. Umarım ki. <laughs> Evet, şimdi bu kitabı da çok beklemiştim. Bende ilk iki kitabı var serinin. Ee, ama üçüncü kitabı böyle seksen liralarda falan dolaşıyordu. Çünkü bütün kitaplar ciltli, normal şey, ya, karton kapaklı basmamışlar kitapları. Bu yüzden de fiyatları hep çok yüksekti. Serafina B. Parçalanmış Yürek. Değil mi? Evet. Ee, bunun ilk kitabını okumuştum. Sonra uzun bir zaman sonra ikincisini aldım fakat okumadım. Üçüncüsü de çıkmış daha sonrasında. <laughs> Onu daha önce görmemiştim. Ee, bu sene fark ettim. Üçüncüsünü de listeme ekledim ama dediğim gibi çok yüksek fiyatlı olduğu için almadım şimdiye kadar. Ama şu an indirimde inanılmaz güzel bir fiyata aldım.
Bunu evet söyledi bana. Çok iyi bir fiyata almış.
Çok çok iyi aldım yani. <laughs> Ee, ilk kitabı çok güzeldi. Bu birazcık aslında, e, ortaokul değil mi? Ortaokul çağlarına hitap edebilecek bir kitap.
Ve sonrasına da bence hitap edebilecek bir kitap.
Tabii ki de sonrasına da ama hani daha küçük yaşta olanların da okuyabileceği bir kitap. Onlar için birazcık korku kategorisine sokabiliriz kitabı.
Evet, ben sadece birincisini okudum. Ee, ikincisini ben de okumadım diye hatırlıyorum.
Ben de okumadım.
Ee, ama güzeldi. Ben keyif almıştım en azından okurken. O yüzden üçüncüsü son ama değil mi?
Aynen.
Yani bu
Son üçleme galiba bu, başka yok.
okuruz. İnşallah bitiririz.
Okuyacağız. Bunu da okuyacağız.
<laughs>
Hepsini <laughs> okuyacağız. Yani ben yavaş okuyorum gerçi ama olsun.
Ah, güzel şey.
Evet. Bu senenin en sevilen kitaplarından bir tanesi. Çok konuşuldu, çok sevildi ama yani seveni olduğu kadar sevmeyenini de gördüm kitabı. Ateşin Vaadi. Ee, ben çok merak ediyorum. Gel, açıkçası İthaki'nin kitaplarının çoğunu seviyorum. Yani bu yabancıdan çıkma ama hani o grubun kitaplarını seviyorum genelde. Ee, o yüzden çok merak ettim. Asya okumuştu bu kitabı.
Ben okudum. <laughs> Evet, ben sevenlerdenim. Seven taraftayım. İkincisi de çıktı. Ateşin Nefesi yanlış hatırlamıyorsam.
O da yolda geliyor.
Devamı da var diye biliyorum ama daha çıkmadı.
<laughs> Var mı?
Yani iki de evet, ikide bitmediğini hatırlıyorum.
Ha, Türkçe'ye çevrilmedi.
Yanlışsam kusura bakmayın ama e, ya bence keyif alırsın. Ya bu sene çünkü çok fazla böyle fantastik fantastik romantik çok fazla çıkardılar.
Değil mi? Ben de öyle düşünüyorum.
Bu da en azından benim okuduğum yorumlarda ben daha çok beğenilen taraftaki yorumları gördüm ama sen tabii diğer tarafları da görmüşsün.
Hı hı. Evet var. Beğenmeyen de yani o kadar abartılmasına gerek yok diyen insanlar da gördüm.
Aha, yani bence güzeldi. Bence okunmalı, okunabilir. Bu tarzı sevenler en azından bunu tercih edebilir benim fikrimce.
Ben çok merak ediyorum. Bunu büyük ihtimalle ben Eylül'de okuyamam ama Ekim'de bence okurum.
İkincisini de ben de senden okurum.
Bence okurum. Evet.
<laughs> Şunların üçü galiba değil mi?
<laughs> Şimdi bir evet seri.
Bunu da bilmiyorum.
Yani şöyle söyleyeyim, ben normalde Pegasus almıyorum. Malum çok pahalı <laughs> biliyorsun. Ama Amazon böyle set şeklinde öyle indirim yapıyor ki Pegasus'larda. Amazon indirimlerinden böyle set set Pegasus alıyorum ben. Ama yani hani üç kitap on beş lira, üç kitap yirmi lira ya da beş kitap yirmi beş lira falan, o şekilde inanılmaz indirime giriyor.
Sen gösterince ben de gördüm. Bayağı indirimleri vardı yani.
Çok iyi fiyatları ve dayanamıyorum. Resmen Pegasus kitaplığı oldu evimde şu anda. Yani en son alışverişimle birlikte. Baktım şöyle bir neredeyse hepsini Pegasus almışım. Başka bir şey çok az var <laughs> yani farklı yayın evlerinden olan kitaplar.
Yani şu an fiyatları çok yüksek. Hani eskiden bu kadar diğer yayın evleriyle fark var mıydı? Bence yoktu.
Ben eskiden biliyorum çok okumadığım için çok bilmiyorum hani eski zamanı.
Yani şimdi çok bir şey söyleyemem. Hani şu kadar derece bir fark vardı gibi bir şey ifade edemem ama e, hani ben ortaokul ve lisedeyken rahatlıkla alabiliyordum. Demek ki alınabiliyordu. Yani ben en azından böyle düşünüyorum.
Yani demek ki yeni çıkan kitaplar yüz seksen lira, iki yüz elli lira civarında değildi.
Değildi.
Ama şu an öyle çıkıyor.
Zaten kitap fiyatları çok apayrı bir konu. Bunu bilmiyorum.
<laughs> Aynen. Onu konuştukça
Bunu başka bir konuda da konuşabiliriz.
sinirlerimiz bozuluyor bunun hakkında bahsettikçe. Ee, biraz da kitap alışverişlerimizin nedeni de aslında o. Yani sürekli zam geldiği için ben mesela Amazon'da daha sonra ala kaydediyorum kitapları.
Evet, doğru.
Hani her gün zam geliyor kitaplara, beş lira, on lira. Bir bakıyorum bir kitaba, hangisiydi o? Ee, hatırlayamadım şimdi. otuz lira birden zam geldi. Şey şey, ee, Schwab'ın Vahşi kitabı. Şurada var. Arşiv serisi var ya.
Hı hı.
Bir de şey var. E, Gölgenin En Koyu Tonu mu?
Hmm, bilmiyorum.
Öyle bir kitap serisi. Geçen alışveriş videomda bahsetmiştim. O kitabın yazarının yine Vahşi diye bir kitabı var. Onu listeme atmıştım ben.
Hı hı.
E, otuz kusur liralardaydı. Ya bir anda doksan liraya çıktı kitap.
Ya ben şaşırmıyorum maalesef ama şaşırmamamıza da çok üzülüyorum bu arada.
Yani bir ama bir kitaba bu kadar fazla zam gelemez bir anda ya. Yani tek seferde gelen bir zam bu ve şu anda fiyatları inmiyor da. Takipteyim. Eğer düşerse alacağım. O da çok sevilen bir kitapmış.
Anca Amazon işte ya da diğer böyle bazen Eylül ayı indirimleri falan oluyor. Oralardan belki yakalanabilir.
Evet. Belki.
Böyle çok istenen kitaplar en azından.
Aynen yani. İşte benim bu Serafina'nın üçüncü kitabını yakaladığım gibi yakalanırsa eğer anca o şekilde.
Evet.
Onun dışında zaten ben yeni çıkan kitapları falan çok fazla almıyorum. Sadece indirim varsa. Maalesef ki. Yani bir kitaba yüz lira veremem. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Çünkü okunacak çok fazla kitap var, okuyacak az zaman var. Yani o e, dengeyi kurabilmek bizim için çok önemli oluyor.
Aynen.
Çünkü çok fazla şey okumak istiyoruz ama fiyatlar gittikçe yükseliyor. Hani gün be gün fiyatlarla yarışıyormuş gibi hissediyorum bazen.
Evet, ben de öyle hissediyorum.
Yani
O yüzden bu alışverişler zaten. Yoksa bu kadar kitabı bir anda almam. Eskiden almıyordum da zaten. Bu kadar yani e, yüklü bir alışveriş yapmıyordum. Ama artık sürekli şey korkusu var. Eyvah zam gelecek. Alamayacağım ben bu kitabı, okuyamayacağım korkusundan dolayı.
Artık daha çok alışveriş yapmaya başladım ki, e, yani almak istemiyorum aslında, artık evde koyacak yerde <laughs> kalmadı. E, o kadar hızlı okuyamıyorum da ama işte aldık yine.
Okunacak okunacak. Yani bir şekilde bitecek. Okunacak.
İnşallah. Umarım ki hepsini okumadan <laughs> ölmeyiz diye umuyorum. Evet, şimdi seriyi göstermedim de ilki oyundu galiba. Şöyle oyun ilk kitabı. Ee, ikincisi hangisiydi yazıyor mu? Evet, bu. İkincisi Kaos ve üçüncüsü Blöf. Bu kitapları ben bilmiyordum açıkçası.
Ben de bilmiyorum.
Ee, bilmiyor musun?
Hı hı.
Tamam o zaman. Ee, bilmiyordum. Sadece ucuzluğundan dolayı arka kapaklarını okudum. Goodreads puanlarına baktım. O şekilde aldım bu kitapları. Şöyle üçlü set şeklinde satılıyor zaten. Ve arkasındaki fiyatları gerçekten çok yüksek. Ama ben bunları on yedi liraya falan aldım galiba. Yanlış hatırlamıyorsam <laughs> artık bir, biraz birbirine girdi çünkü fiyatlar ama gerçekten çok uygun fiyata almıştım.
Yeni bir seri aldım.
Evet, yine <laughs> yine bir, e, seri.
Bu bildiğim bir seri. Tamam, bunları biliyorum.
Yine ilk kitabın ismi Oyun. Bunlar, e, ne diyebiliriz sence tür olarak? Gerilim mi?
Gerilim, gerilim fantastik belki ya da daha çok gerilim diyelim.
Gerilim fantastik. Gerilim.
Gerilim.
Tamam, gerilim. İkinci kitap Kehanet. Ay, felaket, kehanet nereden çıktı?
Kehanet dördüncüsü.
Evet. Üç Fırtına. Ve dördüncüsü de Kehanet. Böyle yine dörtlü seri şeklinde satılıyordu. Sen okudun galiba bunu.
Okudum ama çok oldu okuyayım. Bakar mısın hangi yıl çıkmış? Yani şu an mesela bana içeriğinden bir şeyler sorsan çok detaylı bilgi verebilir miyim?
Bakalım mı?
Sanmıyorum. Kaç?
iki bin on iki.
iki bin on iki. Büyük ihtimalle çıktığı senelerde almışımdır diye düşünüyorum.
on sene olmuş.
Ama bak iki, üç ve dördünü okumadım.
Acaba bunlar ne zaman çıkmış? Belki bunlar sonra mı çıktı?
Bilmiyorum.
iki bin on üçte çıkmış son kitabı.
Yani sevmediğimden okumadığımı düşünmüyorum. Çünkü sevdiğimi hatırlıyorum. Araya kesin başka kitaplar girmiştir. Ben onu unutmuşumdur. O takip etmemişimdir, kalmıştır gibi bir şey herhalde.
Kaldı.
İlk kitabından keyif aldığımı hatırlıyorum ama.
O zaman devam edersin benden.
Yani ederim.
<laughs>
Yani büyük ihtimalle birincisini hatta tekrar okurum diye düşünüyorum.
Aynen. Hatırlatma amaçlı. Şimdi on sene olmuş.
Şu an çünkü çok az hatırlıyorum yani.
<laughs>
Hatırlamıyorum desem daha doğru olur gibi bir şey.
Evet, işte yine böyle bir set ve, e, evet, şunları alalım.
Hmm.
Yine fantastik. Biraz epik fantastik mi bunlar acaba? Çok emin değilim. Ee, yok değil galiba ya. Fantastik diyebiliriz buna.
Bence de değil.
Ee, şöyle bir ikili set ama bunun üçüncü kitabı da varmış değil mi? Üçüncü kitabını gördüm galiba. Üçlü setini gördüm ben bunun sonradan.
O dediğim buysa ikiliyi aldım, üçlüyü.
Evet, bu galiba o işte.
Evet.
Evet, ilk kitap Savaşçı Varis.
E, ikincisi de Büyücü Varis. Ama bunun galiba üçüncü kitabı da varmış. Ben ikili set şeklinde gördüm ve aldım. Yine, e, fiyatı uygundu diye ama üçlü setini görmemiştim ya da indirimde değildi belki de, bilmiyorum. Üçüncü kitabı da varmış. Ona bir bakacağım. Eğer varsa hani ayrı olarak alırım artık bundan sonra. Konularını dediğim gibi yine bilmiyordum. Sadece arka kapaklarından ve işte Goodreads puanlarından bakarak aldım kitapları.
Hı hı.
Sen de okumadın galiba bunları, değil mi?
Hı hı. Yani bu en sonki alışverişimde okuduğum çok az var açıkçası.
Hmm.
Yani bunların hepsi benim alacaklarım ve okuyacaklarım arasında <laughs> olmuş oluyor.
Okunacaklar. <laughs> Evet, bu da iki bin on altıda çıkmış. Bakalım, ben seveceğimi düşünüyorum bu kitapları. Çünkü konuları gerçekten çok güzeldi. Zaten öyle aldım yani. Sadece konuları ilgimi çekenleri aldım. Diğer kitabım, e, Yaşar Kemal'den üç Anadolu Efsanesi. Bunu da son zamanlarda oldukça fazla gördüm. Çok okuyan vardı ve çok beğenmişler. Ben de merak ettiğim efsaneler aslında Köroğlu, Karacaoğlan ve Alageyik efsaneleri var içinde.
Aa, altıma koymuştum.
Evet. E, bu ara biliyorsunuz Yaşar Kemal okumaya taktım. <laughs> Hatta dün de, e, şey okuyordum. Tek Kanatlı Kuş'u okuyordum.
Hatta dün Yaşar Kemal'le ilgili kitap muhabbeti oldu birazcık.
Aynen, biraz konuştuk. Yaşar Kemal hakkında konuştuk biraz dün akşam. E, bu ara severek okuyorum Yaşar Kemal'i. Bununla da devam edebilirim büyük ihtimalle Yaşar Kemal serüvenime. Evet, şimdi bu kitabı, e, şöyle göstereyim önce. Mesmenya'dan Sevgiler. Bu kitabı ben Nazalok kanalında gördüm Naz'dan. Ee, o en son bir video çekmişti ama sen galiba YouTube'dan çok izlemiyorsun değil mi?
Hı hı.
En son çektiği videoda, e, göstermişti bu kitabı. Konusu çok ilgimi çekti. Ee, şöyle konusundan birazcık bahsetmek istiyorum bunun. Ee, bir dergide gördüğü ilana başvurarak unutulmuş bir Baltık ülkesinde konuşulan Mesmence'den bir, e, yetkin olmadığı halde bir kitap çevirisi alıyor. Kitabı kafasına göre çeviriyor ve ondan sonra, e, bir şeyler oluyor ve Mesmenya dünyaca meşhur bir yer haline geliyor ve tabii ki çevirdiği kitap da çok ilgi görüyor ve inanılmaz satılmaya başlıyor. E, birazcık kara mizah gibi bir şey var anladığım kadarıyla.
Hı hı. Seversin.
Bir yanlış anlaşılmalar falan oluyor böyle. E, Naz çok güzel anlatmıştı kitabı. Ben de hemen baktım, indirimdeydi. <laughs> Hemen alayım dedim.
Tabii ki. <laughs>
İndirimdeyken kaçırmayayım kitabı. E, bence çok keyifli ve eğlenceli olacağını düşünüyorum kitabın. Çok da merak ettim.
Zaten yayın evi de yani ben Sel'i çok severim kitaplarını.
Aynen, Selin, evet, Sel zaten çok iyi kitaplar basıyor. Ona da güvenerekten ve Naz'ın söylediklerine güvenerekten bu kitabı aldım ve eminim ki çok eğlenerek okuyacağım. Bunu da Ekim'de okumayı planlıyorum açıkçası.
Listene koydum.
O zaman değil mi?
Koyuyorum. Evet, koyuyorum. Ekim listesine koyuyorum. Eylül yetişmeyecek gibi <laughs> görünüyor şu an için çünkü.
Belli de olmaz.
<laughs> Sürpriz, bilmiyorum. Yine düğünlerimiz var bizim çünkü, bitmeyen düğünlerimiz. O yüzden biraz koşturmacalı geçiyor hala. Ama, e, Ekim'de okumayı planlıyorum bu kitabı. Gerçekten çok merak ettim.
Senin sen şimdi anlatınca ben de merak ettim.
Güzel. Değil mi?
Yani, yani şunların hepsini merak ettim de bilmiyorum acaba hangi sırayla alırım, hangilerini alırım bilmiyorum.
Çok eğlenceli duruyor yani konu olarak. Bilmiyorum. Bana kalsa hepsini aynı anda okumak istiyorum <laughs> kitaplarını ama işte okuyamıyorum yani.
İki kitap, üç kitap, hadi belki.
<laughs> Evet, ikili onlar da.
Bunların ikisi mi seri?
Bunlar da yine arka kapaklarını okuyarak aldığım ve puanlarına bakarak aldığım kitaplar. İlk kitabı Zodyak. İkincisi de Yıldız Gezgini. Ee, böyle burçları kendine konsept alan kitaplardan ikili bir seri zaten. Ee, bilmiyorum, merak ettim ben. Arka kapaklarını okuyunca hoşuma gitmişti. Birazcık mitolojik falan da bir şeyler var galiba içerisinde.
Görünüşleri çok güzel görünüyor ama. Olabilir.
Aynen. Güzel.
Son.
Güzel. Hepsini çok seviyorum kitapları. <laughs> Bunu da koyayım.
Son iki. Yani son iki değil de önümüzdeki son iki gibi bir şey.
Evet. Aynen. Yani bilim kurgu fantastik alanında aldığım son iki kitap.
Mesela ben sadece ilkini biliyorum. Yani bunu okumadım ama çok fazla gördüğüm bir kitaptı ama ikincisini görmedim.
Ha, bunu okudun mu? Ha, gördün. Bu da eski.
Büyük ihtimalle.
iki bin on altı. Yani bayağı eski kitaplar. Zaten Pegasus değil mi bu da? Evet.
Hı.
Ee, yani büyük ihtimalle çok fazla satılmayan, ilk baskıda kalan genelde kitaplarını elinden çıkarmaya çalışıyor bu şekilde. Çok aşırı indirim yaparak.
Kapakları değişebilir mi diye düşünüyorum ama eskiler kapaklarını da değiştirmekle uğraşırlar mı bilmiyorum.
Sanmıyorum ya. Yani bak, birinci baskı, ikincisi yapılmamış mesela.
Mesela bu Kraliçe serisi okunmamış bir seri değil. O fiyata normalde satılmaz yani.
Hmm, evet, bu çok okunmuş bir seri. Satılmaz, aynen.
Hani bunları hani diğerlerinin için çok bir şey diyemem ama o seri hani satılmamış kitapları elinden çıkartmak amacıyla değil.
Evet. Tabii o, o ekstrem bir şey.
O ekstrem, aynen öyle.
Ama şunları yapıyor olabilir. Kitabı göstereyim, göstermedim. Tandem ilk kitabı ve ikincisi Bağ galiba. Yanlış okumadıysam. Değil mi? Bağ.
Yani evet, B bence de.
Çoklu Dünyalar serisi diye geçiyormuş ismi. Bu da yine paralel evrenler falan var galiba bunda da. Yani arka kapak yazısı güzeldi. Ona güvenerek aldım. Ee, şöyle de oluyor bazen. Mesela çok satmıyor kitaplar ama aslında çok güzel oluyorlar ve fakat insanlar bunun farkına varamıyor.
Hı hı.
Hani biraz da bundan dolayı da daha bilinmeyen, e, böyle fantastik kitapları toplamak istedim. Hani farklı öneriler yapabilmek adına. Çünkü zaten bazı kitaplar çok okuyorum. Atıyorum Ateşin Vaadi, herkes okuyor zaten bunu, herkes öneriyor. Ama bu kitapları alıp da öneren çok az insan var.
Çünkü üzerinden çok yıl geçtiği için belki de ya da anca hani Pegasus'un fantastik ya da işte bilim kurgu serilerinin sıkı takipçileri devamlı sık sık en azından bu kitapları takip ediyordur. Mesela Ateşin Vaadi yabancı yayın evleri değil mi?
Yabancıdan çıkma.
İşte yabancı şu an yayın evi verebiliyoruz herhalde.
Ver, verebilirsin ya.
Yabancı, Martı ya da Dex, bunlar şu an çok fazla gündemde olan ve özellikle bu yılda çok fazla fantastik Fantastik yetişkin, fantastik romantik, e, kitapları çıkaran yayın evleri.
Sıkıntı yok.
Pegasus son yıllarda çok fazla fantastik çıkarıyor mu? Bence eskiye göre çok fazla fantastik çıkartmıyor. Daha çok kişisel gelişim vesaire kitaplarını görüyorum ben.
Olabilir. Ben takip etmiyorum açıkçası.
Ama ya- illaki çıkarıyordur ama hani diğer yayın evleri kadar şu an aşırı derecede fantastik üzerine yoğunlaşıyor ama bence yoğunlaşmıyor.
Hı hı. Bir İthaki kadar değil büyük ihtimalle.
Değil. Değil.
Şu an İthaki ve Martı inanılmaz bir deparda.
Martı özellikle.
<laughs> Martı çok iyi durumda şu anda.
Yani ben Martı'nın yakın zamanda çok fazla kitabını severek okudum açıkçası Martı yayınlarının. Hani farklı şeyleri çıkartıyor en azından kitapları. Dediğim gibi yabancı da öyle, Dex de öyle. Elindeki kitaplarda daha çok Pegasus olsa da.
Aynen.
Ama bilmiyorum, hepsi çok güzel görünüyor. Yani okuruz güzel bir şekilde diye düşünüyorum.
Okuruz, okuruz.
<laughs>
Hepsini okuyacağız. <laughs> Bir de böyle keyifli oluyor. Şimdi aynı kitapları okuyoruz. Ondan sonra böyle şey yapıyoruz işte. Aa, bu nasıl bunu yaptı falan diye böyle konuşuyoruz.
Ya da sonuyla ilgili fikrim var mı?
Evet.
Aa, spoiler verme sakın, daha oraya gelmedi.
Çok keyifli oluyor. <laughs> Çok eğlenceli oluyor o şekilde okuması. Böyle bitti. Şimdilik bitti. Ee, diğer kitaplarım geldiği zaman e, serilerin birkaç tanesi gelmedi. O da haftaya salı gelecek dedi Amazon. Prime olmadığı için e, birazcık geç yolluyor. Büyük ihtimalle de çok yoğunlar şu anda.
Hmm.
İnanılmaz bir alışveriş yapılıyor Amazon'dan. Haftaya geldiğinde onları da çekerim. Ama e, şimdiden bakmak isterseniz de Pegasus'un serileri olarak, yani Pegasus Yayın Evi yazıp mutlaka bakın bir Amazon'a. Bazı ürünlerin fiyatı evet artmış. E, eski benim aldığım indirimleri kalmamış bazılarının. Ama on dördüne kadar ayın devam eden bir indirim söz konusu. Bence bakmayı ihmal etmeyin. Mutlaka içinden almak istediğiniz güzel kitaplar vardır ve e, indirimden yararlanın. Özellikle o yüze otuz ya da yüz yirmiye kırk indirimini kaçırmayın. Prime olmasanız da geçerli olan bir indirim. Bu çok önemli bence.
Evet. Mesela ben Prime değilim. Hesabımda tanımlanmış. Tanımlandığında farkında değildim. Hani gayri ihtiyari baktığımda gördüm. Tabii ki faydalandım, ayrı konu ama e, şey dün baktığımızda mesela indirimli kitaplar vardı ama e, senin aldığın çoğu kitap yoktu.
Evet.
Bitmişti. Ama yine alınabilecek çok güzel görünen ve uygun fiyatlı böyle set şeklinde kitaplar vardı.
Evet, bayağı var.
Bence kesinlikle değerlendirebilirsiniz dediği gibi.
Aynen. Sen neler aldın sen de söyle.
Ya ben bu sefer iki azıcık kitap aldım.
Neler seçtin?
Çünkü çok kitap aldım bu aralar.
<laughs>
O yüzden kendimi iki kitapla sınırladım. Ne yaptığını biliyorumdu galiba. Kitabın bir tanesinin adı.
Hmm.
Ee, diğeri de Ten ve Ateş Krallığı. Ee, yeni çıkanlardan.
Hmm, yeni çıkan.
Yani çok çok son zamanlar, yani son günlerde değil ama yeni çıkan diyebiliriz.
Ama yine yeni yaz döneminde çıktı büyük ihtimalle.
Evet, evet yaz döneminde çıktı. Ee, birinci kitabını okumuştum, çok sevmiştim. İlk kitabın adı, şimdi yanlış bir şey söyleyeceğim.
Kan ve Kül'den olabilir.
Evet, olabilir.
Ben yanlış değildir umarım. Ee, güzeldi.
Galiba doğru. Yanlışsa düzeltip yazarım aşağıya.
Evet, güzeldi. O yüzden çok da böyle kritik bir yerde kalmıştı. Çok merak etmiştim. Ee, bir türlü de alamadım. Ee, yüze otuzu görünce dedim Asya doğru zaman. Al bu ikisini. Şimdi bekliyorum. Benimki de hala gelmedi. Çarşamba gelecek büyük ihtimalle.
Evet. Prime olmayanları çok geç gönderiyorlar.
Hatta sana
Bir hafta falan sürüyor göndermeleri.
keşke sana söyleseymişim. Hiç aklıma gelmedi. Yani senin şeyinden almaktan.
Aynen.
Neyse artık bekleriz ya. Kitap beklenir. Kitabı bekleriz her zaman. <laughs>
Aynen. Nasılsa okuyacak kitabımız çok. O yüzden beklemekte size sıkıntı yok yani. <laughs> Evet, şimdi aldığımız kitapları göstereyim diyeceğim ama dur.
İki koldan gösterebiliriz.
Evet, şöyle ben birazcık sana vereyim.
Tamam. Şöyle üst üste mi koyayım? Nasıl istersen?
Üst üste koyalım şöyle.
Tamam.
Çünkü çok fazla var. Tek başıma hayatta tutamam. Şunları da ben alabilir miyim acaba?
Güzel görünüyordur umarım.
Hmm, çok fazla. Şu an odanın her yeri kitap doldu ve nereye koyacağımı bilmiyorum. Birazdan video bittikten sonra Asya'yla bunun konu hakkında <laughs> biraz konuşacağız ve yer açmaya çalışacağız.
Biraz uğraşacağız galiba.
Evet. Bir, bir iki saat bir video şey yapabiliriz. E, yerleştirme yapacağız gibi duruyor kitaplığı.
Şöyle, şöyle
Kaldıramıyorum. Çok ağır. Evet. Umarım görüyorsunuzdur.
görünüyordur.
<laughs> Çok kalkmıyor. Çok ağır oldular. Evet. Bu şekilde aldığım kitaplar. Siz yararlandıysanız Amazon indiriminden aldıklarınızı yazarsanız belki ben de yararlanırım ya da Asya. Belki bakabiliriz aldığınız kitaplardan ilgimizi çekenler olursa.
Olabilir. Gözümüzden kaçanlar vardır belki ya da ya kesin vardır ama ya da fark etmediklerimiz vesaire.
Mutlaka vardır. Aynen.
O yüzden bence yazın.
Dün mesela ben birkaç kitap fark ettim. Çok ucuzmuş. Ah dedim, keşke alsaymışım. Ama artık almıyorum. <laughs> Bitti. Kotamı doldurdum. Benim için.
Dedi şimdilik.
<laughs> En azından Aralık'ta yapılacak yıl sonu Amazon indirimine kadar almayı planlamıyorum açıkçası. Umarım.
Konuşalım bunu.
Umarım. <laughs> Seninle konuşmayalım bunu. Her konuştuktan <laughs> sonra.
Evet, biz ben ne zaman bu konuda bir şey konuşsak yani almayacağım diyor. Sonra bir bakıyorum böyle bir hikayede yeni bir kitap alışverişi.
Alacağım diyor.
Ve hemen yazıyorum. Hani almayacaktın ha işte falan. Kitap almak güzeldir ya.
Tamam ya, alıyorum.
Şaka bir yana.
Ne yapayım? Çok seviyorum.
Alıyorsun yani.
Çok mutlu oluyorum kitap alınca.
Böyle tek tek böyle koyup böyle bakasım geliyor benim böyle.
Evet.
Seriyorum falan hani.
Aynen. Aynı şeyi ben de yapıyorum.
Kapağına bakıyorum, sağına soluna bakıyorum. İyi ki aldım diyorum böyle bir.
<laughs> Evet. İyi ki aldım, ne güzel yapmışım diye böyle ben de diziyorum kitapları. E, izliyorum yani. Hoşuma gidiyor onu izlemek. Bir de damga vurma süreci var böyle. O da çok hoşuma gidiyor.
Aa evet.
Bütün kitapları tek tek mühürlemek.
Evet, sırayla böyle koyuyorum. Damga vurduktan sonra tekrar bir daha açıp bakıyorum. Ay diyorum ne güzel damga oldu. <laughs> Bu da ayrı bir şey işte, ayrı bir zevk.
Aynen. Yani yapacak bir şey yok. Biz de bunu seviyoruz.
Peki, bitirelim o zaman.
Bitirelim. Tamam.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, videoyu beğendiyseniz beğene ve abone değilseniz abone ola tıklamayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca zili açarsanız gelen bildirimleri de kaçırmazsınız. Uzun zamandır da video yüklemiyordum. <laughs> Şimdi uzun zaman sonra ilk video olacak. Umarım beğenerek izlersiniz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.